Geçen dersimizde Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Zümer suresinden yirmi üçüncü ayet, yanlış hatırlamıyorsam Takşa'irru'da kaldık.
Evet.
Evet.
Evet. Doğru.
Doğru değil mi?
Doğru.
Fakat ayet şey olmasın diye oradan da devam edebilirim ama Estaizu billah, Bismillah, Allahu nezzele ahsenel hadisi. Allah sözlerin en güzelini indirdi. Ey Allahu nezzelel Kur'anel azime. Allah Kur'an'ı azimüşşanı, yüce Kur'an'ı indirdi. Ehsenel kelami, kelamın en güzeli olarak. Kale Ebu Hayyan vel ibtida'u, başlamak, Bismillahu ile başlamak, yani Allah, bu ayet Allah lafzayı celali ile başladı. Bismillahi diye mecrur da okuruz bunu tırnak içerisinde. İrab-ı mahki olduğu için Bismillahu da okuyabiliriz. Haka yahki mahkiyyün, hikayesi yani anlatımı yukarıda geçtiği için demek. Ve isnadu nezzele, nezzelenin isnadı yani dayandırılması, li damirihi, zamirine dayandırılması. Şimdi nezzele indirdi. Kim indirdi? Hüve, o Allah indirdi. Allah lafzayı celalinin hem başta olması hem de nezzelenin failinin Allah'a raci olması indirilen şeyin derecesinin, kıymetinin yüksek olduğunu gösterir. Fihi burada vardır tefhimun lil münzeli, indirileni yüceltme, değerini, kadrini yükseltme var. Ve raf'un min kadrihi, ve kadrini, kıymetini de yükseltme. Yüceltme ve yükseltme. Kema tekulu, sen şöyle dersin. Mesela bir cümle, Arapça cümle. El meliku ekrame fulanen, melik yani kral falana ikram etti dersin. Fe innehu, şüphesiz bu efhamu, daha vurgulu, min ekramel meliku fulanen fiil cümlesinden daha vurgulu. Cümleyi ismiyeler Arapçada e, fiil cümlesinden daha vurgulu, etkili. Şimdi aslında mana olarak kral falana yardım etti. Ekremel meliku fulanen, yine melik falana yardım etti. Birisinde melik başta, öbüründe de ekreme fiili başta. Melik ile başladığı için isim cümlesi cümleyi ismiye. Bu cümleyi ismiye fiil cümlesinden daha etkili. Ve hikmetü zâlike, bunun hikmeti el bedâetu bil eşrefi, tek şerefli ile başlamaktır. Kitaben muteşabihen, buyur hocam gel.
Sen şuraya gel üstadım.
Sen okuyor musun?
Sen gelince su gelir, teyemmüm bozulur. Ben yine azıcık devam edeyim, takşairriye kadar getireyim. Kitaben kitap olarak müteşabihen ayetleri birbirine benzeşen. Ey yani Kur'anen müteşabihen ayetleri birbirine benzeşen, benzeyen Kur'an olarak. Yuşbihu ba'duhu ba'dan fil fesahati ve fesahatta vel belagati ve belagatta ve tenasubi ve uyumlulukta ayetleri birbirine benzeyen. Bidûni tearudin ve la tenakudin, ne çelişki var ne de tezat var. Mesaniye hem de tekrarlanan, tekrar edilen, ey tüsenna tekrarlanır, tekrarlanan ve tükerraru tekrarlanır fihi onda el mevaizu vel ehkamu e, vaazlar ve hükümler vel halalu vel haramu helal ve haram tekrarlanır ve turaddedu ve yine tekrarlanır fihi o Kur'an'da el kısasu kıssalar vel ahbaru ve haberler dune se'min ev melelin bıkmaksızın ve usanmaksızın. Kâle et-Taberiyyü. Taberi de şöyle demiş. Tüsenna tekrarlanır. Ey tükerraru tekrarlanan fihi onda el enba'u vel ahbaru nebe haberler, ikisi de haberler tabi. Nebe büyük haber demiştik. Vel kada'u kaza vel ahkamu hükümler vel hucecu ve deliller tekrarlanan bir kitap. Takşairru dedik üstadım, orada kaldık. Ürperir minhu ondan, o Kur'an'dan culudullezine yahşevne rabbehum, Rablerine karşı derin saygı duyanlar, korkanların derileri titrer. Ey devam edeyim mi? Ta'teri kapsar haulail müminine, o müminleri haşyetün bir haşyet kaplar. Buyur hocam. Bulabildin mi?
Şu ayete kadar gel bakacağım.
Ha?
Sümmetelini kısmına kadar gel bak.
Ne? Haşyetün ve te'huzuhum ve onları alır kaş. Bu kaş'ariratün mü? Kaş, kaş'ariratün mü?
Kaş arire.
Kaş'ariratün benim şeye baktım Abdülkadir hocam da şu tevekkuya kaş'ariratün diye harekelemiş. Onun için sordum.
Kaşariretün mü?
Ne?
Şimdi e, şey değil bak. Kaş ara yukaş uru. Bunun şeyi e, aslı kaş ara. Kaş ara yukaş uru kaş araten kaş arireten.
Aslı kaş'ara tabii. Kaş'arireten.
Tabii.
Kaş'arireten de varsa mastar olarak
E, onu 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 o şekilde ben bilmiyorum.
işte üstadım bakıyor, tevakkuya emir verdim.
Kaş arira.
İnde tilaveti ayetil Kur'an'ı Kur'an
Demiş.
Kaş, kaşariratun, kuşariratun değil.
O kuşar, ha kuşarira o ismi tasgiri.
Kuşarira. Kuşarira ürperme, titreme, titreyiş, üşüme, tüyleri diken diken olma.
İşte kuşarira onun şey kaşariranın ismi tasgiri ya. Yani şey yapma. Kuşarira işte.
Kaşarira deyin de var.
Kaşarira.
Kaşarira.
He?
O da var üstadım, ben baktım.
Kaşarira diyor.
Kaşarira.
Onun için sordum ki.
Evet.
Evet, diken diken olma.
İnde tilaveti ayatil Kur'an'ı, Kur'an ayetleri okunduğu esnada heybeten,
Ya işte şeye uymuyor ya. Bunlar e, hani mastar normal şey var ya. Mesela bu kaş ara nedir? Dahrece der. E şimdi e, ikşara o dahrece e, şeyinin e, mezidi humasinin şey südasinin e, e, ikinci şeyi. İhranceme ikşara. E, bunun şeyi aslı kaş e, kaş ara yukaş eru kaş araten kışaran. Hani mesela ne yaptı? Ürper, ürperdi kaş ara. Şey olunca, ikşaara olunca diken diken oldu. Yani şeyi çok fazla ürpermesi, korkması, fazla e, titremesi fazlalaştı anlamında o şekilde.
şimdi
Ama onların hep devamlı e, kural gereği kıyasi olanı kaş arira şeklinde. Hani normal dahrece e, şöyle diyeyim, dahrece yudahricu dahreceten, dahreceten, kaş araten.
ve dihracen
Hani kaş ara ama e, o e, kural dışı olarak, e, e, kıyasi dışı olarak o şekildeyse onu bilmiyorum.
varsa, neyse heybeten korkarak miner rahmani rahmandan ve iclalen li kelamihi kelamına saygı duymadan dolayı Rahman'ın kelamına.
Evet.
Sümme telini sonra yumuşar. Üstadım Hassel'da bir gittiğimde bir tane Thorsten Wagner diye bir Katolik Hristiyan bizim camiye geliyordu. Bana dedi ki Kur'an öğreteceğim. Buna iki ay Kur'an öğrettim, anlattıydım bunu. Şimdi şurada Ferhat var. Şurada da şey var, o e, Sinoplu da Sivas'tan evliydi. Şey derken bu okuturken Kur'an-ı Kerim'i kalktı, brrr dedi şöyle. Ondan sonra bana bir şey oldu demiş adam. Abdurrahman diyorlar orada. Ne oldu bir sorun dedim, ben de korktum. Geldi yanıma şöyle tüylerini açtı şurayı. Dik dik olmuş o sarı tüyler.
Diken diken
Müslüman
He, ondan, ondan sonra bana ne oldu, bana ne oldu dedi.
oldu denir ya işte.
Bu ayeti açtım anlattım. Bir de Enfal'deki ikinci ayet var. O, onu anlattım. Yatıştı biraz ya. Buyur üstü.
Müslüman, Müslüman mıydı adam?
Müslüman oldu. İbrahim Aydınlı tercümanlık yapardı. Tamam.
Evet. Okuyor mu okuyor mu?
Oku abi oku sen, ben nasıl okuyacağım ben.
Ya okuyor işte, okuyor nasıl güzel ya, Allah Allah.